Meal okumakla anladığın dinde işte olursa sonunda peygamber. <laughs> Vahiy gelmeye başlar sana. Evladım, e, biz, ben şahsen e, çok biliyorum demem mümkün değil. Bir vasat, vasatın da altında bir e, ilmimiz var diyelim. Ve biz medresede de biraz okuduk. Hocam da hala sağdır, medrese hocam. Allah selametini versin. Kendisine son derece müteşekkirim. E, sözüm ona İmam Hatip ve ilahiyatta bitirdik. Gene sözüm ona bir bu konuda akademik çalışma da yaptık. İslami konularda. E, kalkıp da bir insanın e, tefsirsiz meal okuması kadar tehlikeli bir olay yoktur. Ben şahsen okuyamıyorum. Kendime güvenemiyorum, açık konuşayım. Ve beni yakinen tanıyan arkadaşlardan biri de zatıalilerinizdir. Yani e, bizimle sohbet edenler, bizi tanıyanlar zeka seviyemizi de vasatın üstünde görüyorlar. Yani <laughs> gerçeği de e, mantıkta e, fena bir mantığım da yoktur. Ben şahsen kendime güvenemem. Güvenemiyorum ve okumuyorum. Tefsirsiz, sebebin, sebebi nuzulü bilmeden Kur'an ayetlerini okumak korkunç bir hatadır. Çok net konuşuyorum. Allah muhafaza. Hatta tefsiri de okumayı bıraksınlar. Yazılmış bu mevzularda mufassal eserler var. Bunlar okunsun. Neden? Adam meselenin mantığını, mantalitesini, sebebin nuzulü bilmediği için o kendi haline göre, göre işi yorumlayacak. Az evvel olduğu gibi bir e, zavallı kardeşimiz gibi peygamber olduğunu iddia etmeye başlayacak. Veya vahiy geldi diyecek. Bu adam belki de olayın içine çok samimi bir niyetle girmiştir. Ama bir tefsir okumuş olsaydı işin mahiyetini anlayacak. Ha, burada kastedilen biz değilmişiz. Kastedilen peygamberdir. Kastedilen o peygambere diğer peygamberlerin şahit tutulmasıdır Allah tarafı. Bunu öğrenecekti ve e, Allah muhafaza eylesin böyle bir yanlışa düşmeyecek idi. Anlatabildim mi? Ayet-i kerimede yani Resulullah'tan sonra peygamber geleceğini iddia etmek kadar e, ne bileyim saçmalık, ahmaklık, bunu e, ifade de zor. Estaizu billah. Ma kâne Muhammedun eba ahadin min ricalikum velakin Resulallah ve hatemen nebi. Hatem en nebi. Hatem ne demek? Son. Hatemen nebi. Son peygamberdir. Kim? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bakınız burada mealini aynen okuyorum. Muhammed içinizden herhangi bir adamın babası değil.
O Allah'ın elçisi ve peygamberin sonuncusudur. Tamam mı? Peygamberlerin sonuncusudur. Allah buyuruyor bunu. Şimdi e, kalkıp da Allah'ın bu beyanının yanında bana vahiy geldi, ben peygamberim demek e, bir hastalık olsa gerek, değil mi? Daha fazla ileri gitmeyelim ki e, kardeşimiz kimse ona da dua edelim. Allah hidayet ihsan eylesin. E, Cenab-ı Hak bu gafletten ayıktırsın. Evet. Vahiy peygamberlere gelir. Başkasına gelmez. Evet, buyurun.